Herkese iyi günler, günaydınlar. Bursa ikinci altılısı için birlikteyiz arkadaşlar. Altının ilk ayağında 6 numaralı Çiğ Rüzgarı ve 1 numaralı Harem Ağası başta, 7 numaralı Aber, 3 numaralı Keleşan daha sonraki ihtimaller olacaktır. Altının ikinci ayağında 6 numaralı Kunya küçük kuponlara tek yazılabilir. Kötü koştuğu takdirde 3 numaralı Döver Demir, 2 numaralı Can Arkadaş, 10 numaralı Şehri Tuncal ve 8 numaralı Pınar Ağası devreye girecektir. Altının 3. ayağında 1 numaralı Moya Azra'yı tek tutuyorum, banko öneriyorum. Altının 4. ayağında 1 numaralı Saralı ve Lontana'yı tek tutuyorum ve banko öneriyorum. Altının 5. ayağında 1 numaralı Like Star küçük kuponlar tek yazabilir. 3 numaralı Bay Nusret, 8 numaralı Taizu ve 10 numaralı Cincinnati City daha sonraki ihtimallerdir. Altının son ayağında ilk atım 14 numaralı Rüyamsın yarışı vurabilir. 1 numaralı Bay Maraton, 8 numaralı Kırıçören ve 5 numaralı Hasret Pınarı'ndansa iyi bir yarış bekliyorum. Hepinize bol şanslar.